Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyorum ve aşırı özledim video çekmeyi, size konuşmayı, bir şeylerden bahsetmeyi falan. Şu an günlerden cumartesi ve ben iki gündür İstanbul'dayım. Perşembe günü geldim. O kadar uzun zamandır size bir şeyler çekmiyorum ki yani bayağı bir şeyler oldu üç hafta içerisinde. Evdeyim, akşam tiyatroya gideceğiz. Hazır evdeyken dedim ki bir arayı kapatalım, birazcık sohbet edelim, bir görüşmeyeli neler değişti hayatımda. Şimdi de ben kahvaltımı yaptım. Daha sonra çiçeklerimin suyuna koydum güzelce. Ee, şurada duruyor hatta. Masada yerini aldı o da. Şimdi de bir kahve içelim diyorum. Saat bu arada bir buçuk falan. Ben kahvaltı yaparken dizi izledim ve orada bir iki, iki bölüm izlemişim farkında olmadan. O yüzden birazcık hızlı zaman geçti. Cassandra izliyorum bu arada. Korku filmi gibi bir dizi yani, anlamadım çok ama Netflix'e karşıma çıkınca bir başlayalım dedik kardeşimle. Öyle yani. Bayağı özlediğim için şu an çok fazla konuşasım var ama bunu kahveye saklıyorum. Şu an bir kahve yapalım. Ondan sonra bugün böyle bir akşama kadar evdeki işlerimi halledeyim diyorum. Kendime şöyle bir konuşma köşesi hazırladım. Bence çok güzel oldu. Şimdi size bu e, yaklaşık üç haftadır yokluğumda neler yaptığımı biraz anlatayım dedim. Böyle çok uzak kaldık gibi geldi. Çünkü düzenli olarak çekmediğim zaman araya çok şey giriyor. Ben de size anlatamamış oluyorum. Sonra kopuk kopuk oluyor. O yüzden birazcık sohbet edelim diyorum. Şöyle de bir kahve yaptım kendime. Ben en son size çektiğimde Ramazan bitiyordu zaten. Ramazan bitti. Sonra bayram için eve gelmeyi çok düşünmüyordum. Çünkü benim bayramdan bir hafta sonra sınavım vardı. İki hafta sonra pardon. Ama nasıl annemleri falan bir göremeyeceğim, onlar şehir dışına çıktılar. Göremeyeceğim gibi olunca ben de dedim ki o zaman bir gideyim göreyim hani. Zaten notlarım iyiydi. O yüzden düşük alsam da çok sıkıntı olmayacağı için dedim evde çalışmaya çalışayım. Çalışamazsam da yapacak bir şey yok diye düşündüm. Daha sonra İstanbul'a geldim. Bir hafta İstanbul'da kaldım. Bayram zamanı. O zamanlar bir şey çekmedim yine. Sonra tekrardan Çanakkale'ye döndüm. O üç haftam yani şu üç haftadır her cuma hatta yoldayım yani. Bunu da fark ettik otobüsteyken. Annemle bunu konuşmuştuk. Sonra tekrar Çanakkale'ye gittim. Sınava girdim. Sonra sınavım çok güzel geçti. Çok şükür. Size e, bahsetmemiştim ama kızlarla bir İzmir planı yapmıştık. Bir haftalık bir plandı. Kızlarla beraber sınav çıkışı İzmir'e gittik. Çok güzel bir beş gün geçirdik yani. Çok eğlenceliydi. Vlog çekmeyi istiyordum ama birazcık olmadı vlog işi. Çünkü çok dolu dolu bir plan yapmıştık. Tabii anı kalırdı, güzel olurdu ama yapacak bir şey yok yani. Bir dahakine artık diyorum. Zaten beni Instagram'dan takip edeniniz varsa görmüşsünüzdür. Bir sürü story atmıştım İzmir'deyken. Sadece vlog çekmedim.
Sonra ben tekrardan Perşembe günü İstanbul'a geri döndüm. Şimdi bir hafta, bir buçuk hafta İstanbul'dayım. Öyle yani şu an aslında tatilim yok. Ee, çok şanslıyım. Grup derslerim iki hafta yoklama alınmadığı için e, okula gitmiyorum yani. Yoksa okul şu an devam ediyor. Bir haftası bitti bile hatta. Bu son kurulumuz bu arada. Halk Sağlığı Kurulu. Ee, üçüncü sınıfı bitirdik resmen. O yüzden çok garip geliyor yani. Bilmiyorum. Çok eğlenceli bir seneydi bence. Ama acayip hızlı geçti. Üç yıldır yani en hızlı geçen sene diyebilirim. Ama en çok bir şeyler öğrendiğim, en eğlendiğim sene de olabilir aslında üçüncü sınıf. Öyle yani. Böyle keyifli geçiyor. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor e, görüşmeyle? Videolarımı hala yorumlar gelince bayağı mutlu oluyorum bu arada. Ne zaman video çekeceksin, vlog ne zaman gibisinden. Havalar artık güzelleşti. Günler de uzamaya başladı. Bir de benim okulumda biraz hafiflediği için artık vloglara biraz daha ağırlık vermek istiyorum. Dün akşam yemeği için kremalı mantarlı makarna yapmıştım. Onun e, kremalı sosu bitti. Sadece makarnası kaldı. Bugün de onu böyle ton balığıyla falan mı yesek ya da nugget mı kızarsak diyorum. İkisinden birini yapacağım. Onu yerim. Sonra hazırlanırım, çıkarız. Dediğim gibi bugün akşam tiyatroya gidiyorum arkadaşımla. Ee, aslında oyunu bilmiyorum, sürpriz olacak bana. Çünkü bir hediye gibi bir şeydi yani benim için. Öyle gidince beraber göreceğiz ne olduğunu. Heyecanlıyım, güzel bir tiyatroymuş öyle de. Bilmiyorum, bakalım. Başka da bir planımız yok bugün. O zaman ben şimdi kahvemi içeyim, bitireyim, ajandamı doldurayım. Daha sonra da hazırlanırız zaten. Yemek falan yeriz. Saç biraz şey duruyor. Fazla duruyor. Telif yemek istemediğim için şarkıyı kapattım. Ee, bu saç biraz şu an fazla gibi duruyor olabilir ama daha gitmeme üç dört saat olduğu için muhtemelen düşecek. O yüzden biraz sprey sıkacağım. Bir de fazla değil yani. Düşeceği için tam istediğim şekilde olacak diye düşünüyorum. Evet, bence güzel oldu. Şimdi şey yapacağız. Toka takarım şimdi ben bunlara. Göstereyim hatta. Ben açık saçla gezmekten nefret ediyorum evin içinde özellikle. Yani dışarıda tabii ki açık saçla gezmeyi çok seviyorum da evin içinde. O yüzden böyle yapıyorum hep. Tam da şu şey kısmından bu arada tokayı takıyorum. Şu kısım var ya. Oradan takıyorum çünkü şey oluyor oradan taktığım zaman. Hani hem, en azından o volümü de gitmiyor. Ve başka bir yerde zaten toka izi falan da kalmıyor. Böyle gezeceğim ben şimdi evin içinde. Ee, makyajımı yapalım bir de. Makyajımı da sonra yapabiliriz ya. Şimdi şey yapayım ben, bir şeyler yiyeyim en iyisi.
Down. And I am preparing to get up.
Evet, ben hazırlandım. Makyajım böyle oldu. Kombinim de bu şekilde. Terlikleri. <laughs> Ee, dediğim gibi zaten tiyatro olduğu için de giyim çok önemi yok ama böyle bir rahat bir şeyler olsun dedim. Şimdi hemen kabanımı falan giyeceğim. Hava birazcık esiyor. O yüzden bir tık kalın giyeyim dedim. Böyle hazırım. Şimdi çıkalım o zaman birlikte. Son halim de böyle. Kabanlıyım. Çıkarım şimdi.
Ne varsa her şey hatırımda. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni.
Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Birazcık yoruldum. Çıkışta da bir şeyler yedik falan filan derken eve birazcık geç geldim. Ee, şimdi uyuyacağım. Yorumlarımı yarın söyleyeceğim ama tiyatro çok güzeldi. Çok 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 beğendim. Aşırı eğlendim. Yani yarın zaten ayrıntılı yorumlarımı yaparım ama şimdiden söylemeliyim ki yani herhalde gittiğim en güzel tiyatroydu diyebilirim. Hatta gittiğim en güzel tiyatroydu direkt diyorum yani. Çok beğendim. Şimdi ben üstümü değiştirip makyajımı çıkartıp direkt yatıyorum. Şimdiden size iyi geceler. Yarın sabah görüşmek üzere.
I didn't want to talk. All right, so you blew up our lives instead. You just dropped a nuke on me to prove a point? This?
Ben sabah size hiçbir şey çekmedim ama çok hızlı evden çıktım. Şu an saat bire geliyor. Ee, bilenleriniz varsa eski videolarımdan ben bir ara böyle Caddebostan'da iyilik butiği, iyilik dükkanı dediğim bir yerde Bedes'te çalışmıştım. Gönüllü. Ee, o zaman zaten burada anlatmıştım çok güzel geçmişti falan diye. Ziyaret etmek istedim hazır buraya gelmişken. Öyle yani şimdi arkadaşlarım buluşacağım öğleden sonra Caddebostan'da. Ben de hazır onlar buluşacakken sabahını da bunu ayarlayayım dedim. Çünkü diğer türlü ben bu tarafa çok gelmiyorum. Benim evime bayağı ters kalıyor yani. İki saatlik falan yolum oluyor.
Evet, selam. Ee, ben şeyden çıktım, Bedes'ten çıktım. Hava o kadar sıcakmış ki bu arada. Niye böyle giydim gerçekten bilmiyorum. Şu an bir tık terlemeye başladım. Bir de güneşin altında gibiyim. Ee, başka oturacak yer yoktu. Arkadaşlarımı bekliyorum. Hava çok güzel olduğu için acaba sahile mi gitsek dedik. Sahilde bir şeyler içer, otururuz, sohbet ederiz diye düşündük. Herhalde öyle yapacağız gibi duruyor. Arkadaşlar ben eve geldim yani halimden anlaşılacağı üzere acayip yorgunum. Acayip. Şimdi çok hızlı yemek hazırladım. Onu yiyeceğim. Yani hazırladım dediğimde döner vardı. Onu hemen bir şey yaptım, pişirdim. <laughs> Lavaşla yoğurt yani, başka bir şey yok. Zaten o kadar sağlıksız besleniyorum ki bu sıralar. Umarım bir an önce toparlarım yani bu sağlık olayını. Çünkü annemin gelmesi lazım. Veya benim gitmem lazım. İkisinden biri. Böyle olmayacak yani. Şimdi yemek yiyeceğim. Sonra şu makyajımı falan çıkartırım. Çok bir şey kalmadı ama bir makyaj cilt bakımı yaparız. Sonra da e, bugün birazcık slaytları falan indireyim diyorum en azından. Saat zaten dokuz bu arada. Bakayım da. dokuz yirmi geçiyormuş. Slaytları falan indiririm. Sonra birazcık kitap okurum. Daha sonra da uyurum diye düşünüyorum. Duş falan almam lazım. Öyle yani. Bugün çok güzel geçti bu arada. Yani hava çok güzeldi. Acayip güzeldi. Sonra e, zaten sahilde falan oturduk. Bir şeyler aldık. Orada bir şeyler yedik. Daha sonra güzel güzel yürüyüş yaptık falan filan. Özlemişim bu bahar havasını. Ama birazcık polenlerden mi yoksa üşüttüğüm için bilmiyorum. Acayip burnum akıyor şu an. Zaten çok da hapşurdum dışarıdayken. Burnumun içi böyle kaşınıyor gibiydi. Çünkü çok fazla ağaç var. Çok fazla polen var. Ondan da olabilir. Üşüttüğüm için olabilir. Bilmiyorum, onu yarın öbür gün göreceğiz hasta olduysam.